Değerli izleyicilerimiz, şu anda Alparslan Türkeş Parkı'nın karşısındayız. Esnaflarımızla bir aradayız. Onlar bir sorun için bize başvurdular. Biz de geldik onları dinlemek için. Efendim öncelikle geçmiş olsun. Sıkıntı nedir? Sizden dinleyebilir miyim?
Buradaki sıkıntı şimdi yukarıdaki bütün binanın giderleri küçücük bir boruya bağlı olduğu için bu belediyenin tıkandığı zaman bizim dükkanımızı, yandaki kuaförü, arkadaşın dondurmacı dükkanını su basıyor. Lağım, algın, yani buralarda zaten yazın kokudan duramıyorduk. Artık şu an rezillik. Artı benim dükkanı su bastı. Giderleri bütün tıkadığım halde. Yani ben bunu bir aydan fazla çekiyorum. Arkadaş da şahit. Yani buna biz aradık belediyeyi ama ne gelen var ne ilgilen, sıraya alındı dediler. Yani bir şekilde ama biz hala çözüm bulamadık. Şu an ben sabahtan beri dükkanımı açtım. Bismillah deyip. Ama maalesef lav algın temizliyorum. Yani sifte bile yapmadık. Yani para kazanmayı bıraktık artık. Pislik temizliyoruz. Yukarıdakilerin işte ne bileyim giderlerine. Bulaşık deterjanı, yağıydı işte ne bileyim artık neler atıyorlarsa bunlarla uğraşıyoruz.
Şimdi siz öncelikle Bafra Belediyesi'ne başvurdunuz. Ardından Büyükşehir Belediyesi'ne yönlendirildiniz.
Evet, arkadaşlar aradı zaten, hepimiz aradık. Evet, hepimiz aradık. Ayrı ayrı aradık. Hani ne kadar çok baskı olursa o kadar hani hızlı bir iletişim olur dedik ama maalesef sonuç alamıyoruz. Sonuç alamadığımız zaman da biz en son esnaf olarak bir iki arkadaş birleştik böyle arkadaşla birlikte. En son çareyi böyle bulduk. Yani artık yapacak durumumuz yok. Çünkü Batuko'yu çağırıyoruz, onlar açıyor. Cebimizden para çıkıyor. Yani günlük biz kazandığımız para belli ki biz her gün her ay Batuko'ya böyle para verirsek doğru mu? Yani zaten iş yok. O zaman kapatalım dükkana gidelim.
Burada bir gider tıkanıklığı sorunu var ve onu...
Evet, belediyenin aşağıdaki gider küçük bir gider olduğu için bu tıkanıklık tamamen bize yansıyor. Yani kocaman atıyorum 4-5 katlı bina, çift daire işte atıyorum 30 daire. 30 dairenin bütün gideri küçücük şöyle bir borudan bağlı olduğu için de bu da ne oluyor? Otomatik yemek pisliği, bulaşık hepsi ona bağlı. Yöneticiyi aradım. Yönetici işte bir geldi baktı falandı filandı. Ondan sonra bir daha ses soluk çıkmadı yönetici. Yani biz artık yapacak bir şey yok. Yani şu an benim durumum perperişan. Yani artık elimden gelen budur. Yani o yüzden size başvurduk. Yani belki siz bir ses getirirsiniz inşallah. Burayı biz özellikle aldık. Hani o yanlış anlaşılmasın. Yani burada patlak falan yok. Tıkanıklık olduğu için. Evet, kuaförün sahibi de isterseniz ona da sorabilirsiniz. O da belki söyleyebilir bir şeyler.
Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Burada bir sıkıntı.
Bir türlü geçmiyor. Geçmiş olsunu yok zaten de. Bir çözüm de bulamadık. Başvurduk birkaç yerlere de gelecekler inşallah. Saski falan söz verdi, geleceğiz dediler. Bekliyoruz.
Sizin direkt dükkanınızın dibi.
Dükkanı dibi, dükkanın içi de su doluyor.
Komşuyla sabahtan beri yardım ediyoruz.
Yani.
Kaç kova su döktük yola böyle. Yani belediyeyi arıyoruz, gitmediğimiz yer kalmadı. Buraya müşteri de oturtturamıyoruz böyle. Dondurma atıyoruz, masa müşteriler oturuyor. Yani çok mağdur olduk. Sesimizi Bafra 55'e duyurmak istedik.
Evet, şimdi sizin dondurma dükkanınız var. Doğal olarak burada masalarınız da var ama şimdi burada da kimseyi oturtamıyorsunuz
Aynen, yemek, gıda.
Evet, evet çok mağdur kaldık.
anladığım.
Komşuya yardım ediyoruz işte, sabahtan beri buradayız. Yani 12'den beri, 3 saatten beri.
En çok aslında mağdur olan ikimiziz.
Yani içeri bir sürü masraf ettim. Bu sene hep içerisi de mahvoldu. Bekliyoruz. Herhalde sıkıntı bu alttaymış. Bakalım inşallah bir çaresi bulunacak.
Arkası farklı desenler.